Değerli dostlar, bu bölümde sizleri çok eski vakitlere götüreceğiz. Ve dört bin kişiden hadis toplayan büyük mücahit Abdullah bin Mübarek Hazretlerinden bahsedeceğiz. Efendim, henüz Moğol fitnesinin kopmadığı yıllar. Asya'ya yön veren efsane şehir Merv, mücevher gibi parlar. Muhteşem beldenin sevilen kadısının Mübarek adlı bir kölesi vardır. Yıllardır bağına, bahçesine bakar. Bir yaz günü misafirlerine bağında üzüm ikram eder. Ancak üzümler ekşi çıkar. Kadı Efendi üzülür ve Mübarek'e üzümün tadını nasıl bilemediğini sorar. Mübarek, efendim siz izin vermeden nasıl tadabilirim der. Kadı Efendi kölesinin temiz bir genç olduğunu biliyordur ama bu kadarına da şaşar. Ve Kadı Efendi kölesi Mübarek'i kenara çeker, kendisine kızını alıp alamayacağını sorar. Mübarek, kızınız benim gibi değersiz bir köleye varmak ister mi der. Kadı Efendi kızının rızasını alarak onlara bir ev açar ancak Mübarek hanımından günlerce uzak durur. Sebebini soran kızına, baban koca şehrin kadısı, ihtimal ki parasına şüpheli bir şey karışmıştır. Hiç değilse kırk gün helal lokma yiyelim. Evladımız salihlerden olsun der. İşte büyük veli Abdullah bin Mübarek bu temiz izdivaçtan doğar. Abdullah bin Mübarek Merv alimlerinin elinde yetişir. Hocaları onu Bağdat'a, Basra'ya yollarlar. Genç talip büyük alimlerin yanında oturur. Hallere, sırlara kavuşur. Dile kolay tam dört bin kişiden hadis-i şerif toplar. Yıllar sonra Merv'e gelir. Daha oturup nefeslenmeden geri döner. Niye mi? Heybesinde bir arkadaşının kalemi çıkar. Aylar sürecek yolu göze alır, emaneti sahibine vermek için ta Şam'a kadar gider. Kul hakkına bu kadar dikkat eder. Abdullah bin Mübarek az yer, az içer, az uyur, az konuşur. Vaktini saniye zayi etmez. Her anını ilme ve ibadete harcar. Her ne kadar ticaret ile uğraşsa da medresede müderris, camide vaiz, harpte er olmaya bakar. Kalemi de kılıcı gibi müessirdir.
Cihada dair mükemmel eserler yazar. Bir ara Abbasi halifelerinin emrinde Bizans'a karşı yapılan harplere katılır. İslam ordusu Tarsus civarında ordugahı kurunca gençleri etrafına toplar, onlara asr-ı saadet yıllarını, Bedir'i, Uhud'u öyle bir anlatır ki mücahitler şehadet arzusu ile yanıp yanıp tutuşurlar. Hele isim vermeden anlattığı bir kıssa vardır ki gazileri cihada coşturur. Şöyle der: İki ordu karşılıklı mevzi alırken Romalılar arasından zırhlara bürünmüş bir insan azmanı çıkar. Benimle dövüşecek var mı der. Üç mücahit de şehit olunca tam o sırada yüzünü gözünü örtmüş biri meydana çıkar. Boylu poslu değildir ama kafirlerin kalbine korku salar. Ve tek hamlede şövalyeyi de zırhını da ikiye böler. Müslümanların neşesi yerine gelir. Zaferin ayak sesleri duyulmaya başlar. Peki kimdir bu esrarengiz muharip? Fakat ne yapsalar ağzından kim olduğunu öğrenemezler. Ancak Abdullah bin Mübarek'i bilenler hey mübarek hey diye mırıldanırlar ve ona bakarlar. Evet değerli dostlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Allah-u Teala bizleri, sizleri ve sevdiklerimizi doğru yoldan ayırmasın. Eshab-ı kiram efendilerimizden bir tanesini bile eksik bırakmadan çok ama çok sevmeyi nasip eylesin. Cümlesinin şefaatlerine de bizleri nail eylesin. Efendim bir başka bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.